Evet, yani dediğim gibi aslında kadının can güvenliğinin olmamasından ve güvenliğin alınmamasından kaynaklı biz bu haberi uzunca bir süre bekletmek zorunda kaldık. Yani şu an hala tam anlamıyla güvenliğinin alınmış olduğunu, güvenliğin olduğunu hala tam anlamıyla maalesef ki söyleyemeyiz. Ama işte kadından aldığımız bilgiler ve sonrasından bizim de uzunca bir zamandır üzerine yapmış olduğumuz araştırmalar üzerine ya bu kişilerin aslında kadınları öncelikle düşürüp sonrasından teşhir etmekle tehdit ederek fuhuşa sürüklediklerini öğrendik. Tabii bu ulaştığımız kadın bu kadınlardan sadece bir tanesi. Bu düşürülenler arasında çok fazla çocuğun, tekrar kadının, çok fazla kadının da olduğunu söyleyebiliriz. Yani elimize ulaşan var tabii ki. Bu kişilerin bizzat kendileriyle görüşüp durumları bizzat kendilerinden dinlememiz gerekiyor. Yani şu an ulaştığımız verilere göre bu kadının yanı sıra en az 8 kadının daha bu çete tarafından düşürüldüğünü söyleyebiliriz. Aynı zamanda aslında bu çete sadece kadınları düşürmüyor. Kadınların yanı sıra bir de bu çetenin, yani zaten çete 5 kişiden oluşuyor. Bu 5 kişilik çetenin biri kadın, 4'ü de erkek. Zaten belirtmiştik haberde de B, M, E, P, S, A, Ö, A, D isimli erkekler.
Evet.
Bir de R, M isimli kadın var içerisinde. Ya bu erkekler kadınları düşürürken, fuhuşa sürüklerken kadın olan çetenin üyesi ise politik bilince sahip, ideolojik bilince sahip erkekleri düşürüp ajanlaştırmaya çalışıyor. Yani bunların örneklerinden biri de Çemre Alika Kırsal Mahallesi'ne bağlı Gezen Köyü'nde yapmış olduğu bir şeyden bahsetmiştik haberde. Orada da yine araması olan bir şeyden bahsetmiştik, HŞ'den bahsetmiştik. HŞ'ye yönelik aslında o ailesi üzerinden iletişim kurma ağından bahsetmiştik. Yani bu kadın da aynı şekilde araması olan ya da politik bilince sahip olan kişilere ulaşıp tutuklatmaya çalışma veya ajanlaştırma politikası yürütüyor. İşte HŞ'nin ailesiyle irtibata geçip HŞ'nin ailesine yardım adı altında verdiği desteklerde ses kayıt cihazlarının çıkması, tekrardan HŞ'nin kızına ulaşıp kızını okulda sürekli yani bir taciz boyutuna ulaşacak şekilde iletişim sağlama hali gelişiyor. Tabii bu iletişim ağında sevecen bir şekilde yaklaşaraktan kızı kontrolü altına alıp ev hakkında gelişmelere sahip olmak istiyor. Ve burada gönderdiği kız çocuğuna vermiş olduğu kitaplara yine aynı şekilde ses kayıt cihazları ekleniyor. Tabii ailenin bir süre sonra bu UFO'larda çıkan cihazlarla şüphe oluşması kadından uzaklaşmasına yol açıyor. Yani kadın çünkü çok yönlü aileye yakınlaşma politikası yürütüyor. Bu gerekse UFO'lara ses kayıt cihazları koyarak, gerekse yakalatmak, tutuklatmak istediği hakkında bilgi sahibi olmak istediği erkeğin yeğeniyle ilişkiye girmeye başlayaraktan yine teşhir etme üzerine bir şey oluşturmaya çalışıyor, bir çabaya giriyor. Yani bu kapsamda aile işkillendikten sonra tabii UFO'ları kırıp daha sonrasında evde geniş kapsamlı bir arama yaptıktan sonra evin aslında bahçesinde birçok yerinde ses kayıtlarının çıkması, yine evin bahçesinde kameraların çıktığını görüyor. Yani bunlardan sonra tabii bir de kızlarına verdiği kitapların arasında yine cihazların çıktığını görüyorlar. Bütün bunları imha ediyor aile. Yani bu fuhuş ve fuhuş çetesinin kadın üyesiyle erkek üyelerinin yürütmüş olduğu ciddi bir politika var Lice'de. Bu gerekse ajanlaştırma politikaları olsun, gerekse erkek yani kadınları fuhuşa sürükleme politikaları olsun. Lice zaten son zamanlarda bununla gündeme gelinen bir ilçe aslında. Hani fuhuş çetesiyle ya daha doğrusu intiharla ve ölümle gündeme gelen bir ilçe. Aynı zamanda konuştuğumuz kadının aktarımlarına, iddialarına göre yine aynı şekilde bu intihara sürüklenen, katledilen kadınların intiharında ve katlinde de bu çetenin parmağının olduğu söyleniliyor. Bu yönde çalışmalarımız devam edecek.
Evet, aslında Heval, yani toparlamak gerekirse, çünkü süremizin de sonuna geldik. Bu haberlerin devamı gelecek mi? Konu şu an tam olarak hangi aşamada, kısaca özetlemen istersek.
Tabii ki devamının gelmesi için hala bir çalışmamız yürütülüyor. Dediğim gibi başka kadınlar da var tekrar düşürülen. O kadınlara ulaşıp haberin devamını getirmek yönünde bir çabamız var. Aynı zamanda bu fuhuşa sürüklenen kadının da bir talebi var. Güvenliğin alınması ve kadın kurumlarına bir çağrısı var. Güvenliğin alınması ve bu şeyin önüne geçilmesi, birçok kadına ulaşılması ve Lice'de geniş kapsamlı bir çalışmanın yürütülmesine dair. Buradan kadının talebini de duyurmak, belirtmek isterim. Yani kadın kurumlarına, kadın örgütlerine, çünkü bugüne kadar hala bir önlem alınmamış olması da biraz olsun örgütlülüğün zayıf olduğuna ve ulaşımın da biraz zayıf olduğunu gösteriyor açıkçası. Bunun önünün alınmasının ve birçok kadına ulaşılması talebi vardır. Bunu iletmek isterim. Benim söyleyeceklerim bu kadar Beritan. Senin sormak istediğin başka bir soru varsa cevap verebilirim.
Çok